Kanalıma hoş geldiniz dostlar. Bu videoda sizlere internetten para kazanacağınız bir sistemden daha bahsedeceğim. Sistem dün çıktı dostlar. Şu anda aktif. Sizlere sistemi ufak ufak göstermeye başlayalım. İlk olarak açıklama kısmındaki linke tıklıyorsunuz ve karşınıza bu sayfa gelecek. Burada kayıt olmanız gerekiyor. Telefon numarası giriyorsunuz. İsterseniz sallayın, fark etmez. Şifre ve şifreyi tekrar girdikten sonra kayıt ol diyorsunuz ve işlem tamamlanıyor. Giriş yapa tıkladıktan sonra ee, giriş sağlanıyor dostlar. Bu sayfa geliyor karşınıza. İlk kayıt olduğunuz zaman sizlere elli T L veriliyor dostlar. Bu sistemin hediyesi diye görebilirsiniz. Her neyse, bu elli T L'yi kullanabiliyorsunuz. Mesela ilk cihaz iki yüz elli T L, elli T L'ye çık. iki yüz T L yatırım yapıldığı zaman günlük olarak sizlere otuz üç nokta doksan sekiz kuruş kazandırıyor. Hesap makinesine girelim şöyle dostlar. Şöyle bakalım. İlk ne demiştik? iki yüz T L otuz dört, günlük otuz dört, beş nokta seksen sekiz günde, yani altı günde vesaire paranız çıkıyor ilk cihazda. İkinci cihazda beş yüz T L'ye, e, günlük kırk dokuz T L, elli, pardon şunu iki yüz elli olarak hesaplayalım biz. iki yüz elli yaptık. Ne oluyor? iki yüz elli bölü bölü, e, otuz dört, evet. yedi günde amorti ediyor dostlar paranızı. İkinci cihaz aynı şekilde dokuz on günde. E, üçüncü cihaz ise bin T L günlük yüz veriyormuş. O da aynı şekilde dostlar dokuz on gün içinde amorti ediyor. Açılmayan cihazlar var. Son iki cihaz açılmamış. Onlar da ileriki zamanlarda açılır. Her neyse, cihazların gelirlerini vesaire gördünüz. beş yüz T L günlük elli T L, bin T L'ye doksan dokuz T L, yüz T L, Lenovo, e, iki bin T L'lik cihazla günlük iki yüz T L kazanç sağlanıyor dostlar. Ortalama on günde, e, yatırdığınız para amorti ediliyor. Linkinizi paylaştığınız zaman şu linki gösterelim. Şuradaki linki kopyalayıp arkadaşlarınıza paylaştığınız zaman buradaki ekip kısmına gelelim. Buradaki gibi gösterecek dostlar. Benim birinci seviye bir, e, üyem var. O da yatırım yapmış. Ondan komisyonlar geliyor. İkinci seviye dokuz üyem var. üç tanesi yatırım yapmış. Üçüncü seviye bir üyem var. O da yatırım yapmamış dostlar. E, birinci seviyelerden yüzde on, ikinciden yüzde beş, üçüncüden de yüzde üç komisyon alıyorsunuz dostlar. Cihazların bölümüne, bölümüne bastığınız zaman burada kendi cihazlarınızı görebiliyorsunuz. Saatlik kazançlar yansıyormuş bildiğim kadarıyla. Buradaki numara fake. Dediğim gibi kendi numaranızı kullanmanıza gerek yok. S M S kodu vesaire gelmiyor. Ee, aynı I P'den bir sürü hesap açmayın. Gerekirse V P N kullanın. Banlanma ihtimaliniz var dostlar. Yatırım işlemlerine girdiğimiz zaman burada U S banka, kart depozitosu vesaire hem T R C yirmi adresiniz ile hem de I B A N'ınız ile yatırım ve çekim işlemi yapabiliyorsunuz. Şunu da söyleyeyim. Ben kimseye yatırım tavsiyesi vermiyorum dostlar. Zaten bunları artık söylemekten bıktım. Her, herkes her şeyin farkında. Biz yatırım tavsiyesi vermiyoruz. Herkes istediği tutarda yatırabiliyor. Şimdi döviz kuru, e, ne diyor? Alt tarafta bir şey yazıyor. Tam okuyamıyorum onu dostlar. Şöyle kopyala dedik. Ne yazıyormuş bakalım şuradan.
Ha, on, bir dolar on sekiz seksenden gidiyormuş burada. Banka kartı ile yatır dedik. iki yüz elli yazdık buraya dostlar. iki yüz elli yazdık. Sonrasında şimdi yatır dedik. Karşımıza bu I B A N çıkıyor, bu isim çıkıyor. Bunları kopyaladıktan sonra işte dostlar yatırım işlemini zaten biliyorsunuz. Ee, bu kişiye gönderdikten sonra, e, ödemeyi yaptım diyorsunuz ve ardından, e, onaylanıyor yatırım işleminiz eğer yatırım yaptıysanız. Aynı şekilde U S D T T R C yirmi adresinizle de bu şekilde buradakini kopyalayıp ödeme, yani ödeme yaptıktan sonra yani on üç nokta yirmi dokuz dolarmış iki yüz elli T L. E, on üç nokta yirmi dokuz U S D T gönderdikten sonra işte ödemeyi yaptım dedikten sonra dostlar hesabınıza geliyor. Yine aynı şekilde buradaki yazıyı da okuyabilirsiniz. Şöyle geri gelelim. Az önce çok güzel geri geldi. Her neyse. <laughs> Ee, şimdi tekrardan yeniledik sayfaya. Bakalım elli üç nokta otuz iki T L'miz var. Ee, dediğim gibi elli T L sizlere beleş veriliyor. Onu da kullanabiliyorsunuz. Banka kartı ekleye tıklayarak isim soy isim artı I B A N'ı girerek, e, banka kartınızı kaydedebiliyorsunuz. Aynı şekilde U S D T T R C yirmi adresinizi de buraya girerek ekledikten sonra ekleyebiliyorsunuz dostlar. Ödeme geçmişine de buradan bakalım kazançlar, e, referans kazançları vesaire burada gözüküyor. Birazcık bana herkes kiraların, e, arayüzünü benzetti dostlar. Şöyle tekrardan hatta göstereyim size ekip kısmını. Ekip kısmını zaten herkes kiralara benzetirsiniz. Ama büyük ihtimal onların kurucusu değil. Yani buralar çalınmıştır. Başka sistemde aynı şekilde çalmıştı. Ee, müşteri temsilcisine bastığınız zaman burada Telegram kanalı, Telegram grubu, müşteri temsilcisi, WhatsApp ve Telegram'da ulaşabiliyorsunuz dostlar. Herhangi bir sorunda yatırım çekim işlemlerinde vesaire sorun yaşarsanız bu temsilcilerle iletişime geçebilirsiniz dostlar. Hakkımızda kısmına basalım. Burada bilgisayar kiralama şirketi, bilgisayarlarınız ve yazıcılar vesaire vesaire. Çevrimiçi yatırım, geleneksel bir proje, broker, ne? Broker ve finans kurumu. Her neyse buraları okursunuz dostlar. Ee, şirketin profili diye adlandırabiliriz. Arkadaş davet et dediğimiz zaman işte bu davet ettiğiniz üyeleri buradan görebiliyorsunuz. Aynı şekilde üst taraftan linki kopyalayıp arkadaşlarınıza gönderdikten sonra onlar yatırım yaparsa yatırımlardan komisyon vesaire kazanabiliyorsunuz dostlar. Şifre değiştirmede aynı şekilde mevcut şifreye girdikten sonra yeni şifreye girebiliyorsunuz. Eğer mevcut şifrenizi de unuttuysanız, kaydetmediyseniz eğer, e, temsilcilere yazın, onlar ilgilenir dostlar. Başka gösterebilecek bir şey var mı? Tekrardan cihazlara gelelim. Dediğim gibi iki yüz elli T L günlük otuz dört T L, e, beş yüz T L günlük olarak elli T L kazanıyorsunuz. Ortalama on gün içinde ana paranız çıkıyor. on günden sonrası da sizin yanınıza kar. Şimdi diyeceksiniz bana sistem on günde yanır mı? Bilemem. Belki, e, bir sene dayanır. <laughs> Belki iki ay, belki üç ay, belki bir hafta sonra patlar. Hiçbir şey bilemeyiz dostlar. Biliyorsunuz ki bu sistemler Ponzi. Sistem dün çıktı. Fazla geç olmadan sizlere bu sistemi duyurmak istedim. Ee, Yatırım yapan illa kazanacak diye bir şey yok. Yatırımsız da kazanç var. İstediğiniz gibi takılabilirsiniz bu sistemde. Ben kimseye ne yatırım tavsiyesi veriyorum ne de şunu yap bunu yap derim dostlar. Herkes kendi iradesiyle zaten bu sistemleri bilen biliyor. Herkes para kazanmak için bu sistemlere para yatırıyor. Dediğim gibi iki yüz elli T L'ye günlük otuz dört veriyor. Hani bu, e, kazanç oranı güzel. İsteyenler ilk cihaza bakabilir. İkinci, üçüncü, dördüncüye de kendi rızasına göre isteyen yatırım yapar veya yapmaz. E, bu sizi ilgilendiriyor dostlar. Beni ilgilendirmiyor. Herkesin kendi parası. E, umarım kâr edersiniz. Sistem güzel gibi geldi. Şu güvenliği de tam oturtamamışlar. Mesela şurada güvenliğe bastığınız zaman. E, onu da düzeltirler. Sistem daha yeni bildiğiniz gibi dün açılmış. E, bakalım hayırlısı. İsteyenler sistemin linkine, linkinden kayıt olup bakabilir, inceleyebilir. Aklına yatan olursa istediği gibi yatırım ve çekim işlemini yapabilir dostlar. Başka da söyleyebilecek bir şey kalmadı. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Ee, arkadaşlar bu arada şunu da söyleyeyim. Ben Telegram'ı sildim. Telegram kullanmıyorum artık. Artık, e, yorumlardan istediğiniz soruları sorabilirsiniz. Bu kadardı. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın. Başka videolarda görüşmek üzere. Bay bay dostlar.